Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hayday oynuyoruz. Hayday'a devam edelim. Tamamdır. Biçtiklerimizi geri ekelim de şey olmasın. Neydi? Yani bitmesin. Tamamdır. Elmalar da okey. Tabi. Hamburger mi istiyorsun? Hamburgeri veremem. Hayır, üzgünüm. Üf, hediyeyi kaybedecekmişim ya. Şurada hamburger vardı ama ben kullanırdım onu ya. Neyse, al. Ne eğlenceli ama güzel zaman geçirdik. Doğum günü balonlarını gönderdik ve bu yılın retro doğum günü etkinliğin sonuna geldik. Elinden elinde kalan balonlar ve retro notlar altına dönüştürüldü. Saygılarımızla Hayday ekibi dört yüz seksen yedi lirada öyle vermiş. Teşekkür ederim. üç yüz lira da buradan aldım. Kamyon siparişine yardım etmişler. Şunu gönderelim. Şuradan al. Tamamdır. Şuna. Ha, sipariş şeyi mi? Tamam, teslim et falan diyor. Boş ver. Şunu bir çevirelim. Günlük bültenimiz çarkı felek. Bakalım ne çıkacak. Olsun, patlamış mısır çıktı. Olsun be. Şuradan etkinliklerimizi alalım. Şimdi gelelim buraya. Abi ne alaka? Hmm, dur şunları alayım.
Şundan yapalım. Bir de şundan yapalım. Yağ üret. Hamburger. Tamamdır. Ne istiyorsun kız? Hadi söyle. Tabii. Hadi şimdi git. Şunu reklama ver. Şuna bir bakalım. Tamamdır. iki yüz otuz. üç yüz yirmi. Greg'in çiftliğine gidelim bir bakalım. Ne var ne yok. Şundan al. Elma al. Şöyle inekleri besleyelim. Şunu götür. Git de dinlen sen. O zaman bekle burada. Yok çünkü. O tekne sandığımız açıldı mı? He doğru. Parayı ödemem lazım.
on beş avuç ek falan diyor da. Neyse. Ee, ne yapsam? Bize T N T verdi de T N T'yi T N T'li bir yer yok galiba. Aynen. T N T'li bir yer yok, satmıyor. Aa, kürek de varmış. Kürekle de işimiz yok aslında. Kesebiliyormuşuz. Ağaç. Şunu kes. Şunlara bir gidelim, bir bakalım da. Bunda bir şey yok. Şunda ne var? Ana çok tatlı. Elo. Oğlum bunlar çok tatlı lan. O abart. İstemez. Üf, eve dön ya. Hadi hadi hadi. Abi bir müşteri daha geliyor. Ne istiyor acaba? Sen de bekle o zaman burada. Bir şey isteyelim. Ne istesek? Ne istesek acaba? Hamburger. İste. Azra diyor aşağıdaki Azra, bizim Azra. Neyse. beş tane hamburger istedik, bakalım verecekler mi? Abbaf yardım etmiş. Teşekkür mektubu gönderdik. Ana bana arkadaşlık isteği göndermiş de kabul edeyim. Bu muydu?
Evet şu tamamdır. O çiftliği güzel, beğenelim. Bu bayağı iyi lan. Neyse. Arkadaşlık isteği göndermiş. Ben de kabul ettim. İyi ama çiftliği güzelmiş. Aga be, size veremeyeceğim çünkü yok. beş yüz kamyon teslimatını tamamla. iki yüz iki tane yapmışız. Ziyaret eden müşterilere iki yüz kez ürün sat. yüz iki olmuş. Oha bayağı şey bunlar. Şu havuçları aldım da şunlara bir vereyim. Ekmek. Şimdi de şundan üret diyeceğim. Kalmamış. Neyse ekmek üret. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim yavaştan. Bu tarz daha fazla videolar için kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.